Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım sizler de çok iyisinizdir. E, kolektife niyet aldığım bir fal tabii ki kesinlikle bireysel değildir. Bireysel açılım tabii ki de yapıyorum. WhatsApp üzerinden ve Instagram üzerinden güzel bir bakım yapabilirim sizlere. Açıklama kısmında e, linklerini bıraktım. Linklere tıklarsanız oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz tabii ki. Tekrardan yoğunlaştım ve sizler adına güzel bir fincan kapattım. Kolektife niyet almaktayım ve kesinlikle bireysel değildir. Pozitif olan her şeyi alın ve kabul edin. Negatif olan kötü, pis ya da çirkin olay ya da insanları evrene iade edin gitsin. Ee, şimdi ben fincanımı açacağım. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım güzel şeyler çıkar ve sizler daima mutlu olursunuz sevgili dostlarım. Evet, bu fincan sizin fincanınız. Bakın. Ve ben daha sonra açılıma başlayacağım. Evet. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını diliyorum. Evet, dışarıya bir gözyaşı yapmışsınız ve bu gözyaşı sayesinde biraz da olsa açılma sağlamışsınız. Yani içiniz artık kapanmaya başlamış ve iç dünyanıza geçmeye başlamışsınız ne yazık ki. İçinizde fırtınalar kopuyor ama e, bir kişiye de anlatamıyorsunuz ne olup bittiğini. Sessizliğe bürünmüşsünüz ve insanlardan gelecek olan hamleleri beklemektesiniz. Bir insan çıkmış burada gördüğünüz gibi, şöyle göstereyim arkadaşlar. Yan profilden bir insan çıkmış. Eril ve dişil olan tüm dostlarım, hepinize söylüyorum. Ee, şimdi burada bir insan çıkmış gördüğünüz gibi, aklında ve fikrinde ne yazık ki parayla alakalı olan bir şeyler var. Yani sizinle e, görüşen bir kişi ve çıkarcı bir insan olarak açgözlü ve açgözlükten de öte para göz bir insan olduğunu görebiliyorum. Politikacı ve hilekar bir insan. Ama anlayacaksınız, yani bir vade çıkmış, bir vade içerisinde de o insanın size nasıl geldiğini ya da ne şekilde niyetinin ne olduğunu anlayacaksınız ya da anlamış olabilirsiniz tabii ki. Hayatınızdan tamamıyla soyutlamayı düşüneceksiniz. Tertemiz bir sayfa açmışsınız, hayata dair ve insanlara dair olan bir sayfa. Ve bu sayfanın içerisinde sizler kötü zamanınızda yanınızda olan insanları alacaksınız sadece. Diğer insanları hayatınızdan soyutlayacaksınız. Evet, bir yol düşünmüşsünüz ama kendi kendinize de ertelenmiş olan bir yol olarak görebilmekteyim. Evet, temiz bir yol aslında ama iç savaş halindesiniz. Yani e, beyniniz ve içiniz arasında, kalbiniz arasında gidip gelen e, ve devamlı kendinizi erteleyen, bazı işlerinizi erteleyen, duygu durum bozukluğunuz olan bir insan olarak görebilmekteyim. Çünkü yaşadığınız şeylerden dolayı, geçmişte yaşadığınız bazı konulardan dolayı ne kimseye bir güven ne de e, kendinize verebilecek olduğunuz bir akıl gerçekten kalmamış. E, yaşadığınız tüm şeylerden dolayı, bütün e, hayatınız boyunca geçmişte yaşadığınız konularla alakalı size kalan sadece bir hayat tecrübesi olmuş ve hayatınızdaki bazı şeyleri algılamaya başlamışsınız.
Evet, bazen gözyaşları döküyorsunuz. Geçmişte yaşadığınız konularla alakalı bir gözyaşı dökmektesiniz. Hiçbir şey yokken bile bir gözyaşı dökebiliyorsunuz. Çünkü yaşadığınız şeyler kolay ve hafif şeyler değildir. Çoluk ve çocukla yalnız başınıza kaldığınızı görebilmekteyim. Hanenin içerisinde e, olan bir insan ve sizi bırakmış ve gitmiş olarak görebilmekteyim. E, kısaca şunu söylemem gerekirse, evet, e, bir terk edilmişlik, bir üçüncü kişi tarafından terk edilmişlik var. Ve bu üçüncü kişi tarafından terk edilmeyi e, yedirememişsiniz maalesef ki. Bu bağlamda da e, bu insanın geri gelmesini düşünüyorsunuz ama e, net olarak şunu söyleyebilirim ki geri gelmeyecek bu insan. Geri gelmeyecek dediğim şöyle, siz artık istemeyeceksiniz. Çünkü bir üçüncü kişi tarafından beni e, seçenek sunduysan ona artık gelme diye bir e, konuşma yapabilirsiniz. Çok büyük bir A harfi çıkmış, baş harfi ya da e, kendi adınızda olabilir tabii ki. Eril ve dişil olan tüm dostlarım, hepinize sesleniyorum burada. Evet, bu insandan bir haber alacaksınız. Temiz bir haber alacaksınız arkadaşlar. Evet, devam ettiğimde ise yedi çıkmış. yedi vade içerisinde, yedi gün içerisinde yokuşa sürülmüş olan bir işiniz, sıkıntıya sokmuş olan bir şey sizleri. Şöyle göstereyim. yedi vade içerisinde, yedi gün içerisinde o yokuşla alakalı olan tüm işlerinizi halledeceksiniz. Yani ayak altına aldığınız çok insan olacak ama geleceğin temellerini de kuracaksınız kendi başınıza. Evet, irili ufaklı laflar var. E, dedikodu yapıldığını duyacaksınız ve bu dedikodudan sonra ciddi anlamda bir kalp kırıklığı yaşayacaksınız ve kalp kırıklığından sonra insanları yavaş yavaş hayatınızdan çıkartacaksınız. En güzelini de yaparsınız. Evet, e, şimdi platonik olarak devam eden arkadaşlarım var burada. Acaba açılma sağlasam mı? Bence benim görüşüm, duru görüme dayanarak şunu söylemek istiyorum. Hayır, bence... E, bir açılma sağlamayın. Neden derseniz şu anda aşka ve sevgiye kapalı olan bir insan var karşımda. Ee, bir müddet daha bu şekilde karşıdan izlemeye devam edin lütfen. Karşıdan izlerseniz eğer ki bir tık daha şansınız olacaktır, emin olabilirsiniz. Tek taraflı bir ayrılık düşünülüyor. Mahkeme kararı düşünülmekte. Tek başınıza ya siz istiyorsunuz ya da karşı taraf istemekte. Tek başınıza bir dava, mahkeme görebiliyorum ben burada. Vazgeçmesini ya da ertelenmesini istiyorsunuz ama maalesef ki bir ertelenme söz konusu olmayacaktır. Bu boşanma davası gerçekleşecek. Son olarak şunu da söylemem gerekiyor ki emekleriniz var, çabalarınız ve yapmak istediklerinizi görebiliyorum net olarak. Evet arkadaşlar, e, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Temiz ve güzel bir şekilde alacaksınız Allah nasip kısmet ederse. Dilek dileyin bakalım, dilek tutun. Hepiniz dileklerde bulunun, güzel ve temiz dileklerde bulunun lütfen.
Evet, umarım tüm istek ve dilekleriniz birer birer gerçekleşir. Şöyle göstereyim. Su gibi olacak dilekleriniz var Allah'ın izniyle. Evet, şurada gördüğünüz gibi elinizi kaldırmışsınız. Bir kişiye bağlı e, zafer benim işareti yapacaksınız. Artık şöyle göstereyim. Artık zafer sahibi olacaksınız ve üzerinizde çok fazla göz görebiliyorum ben. Yani bu gözlerden dolayı sıkıntı çekebilir, e, kendi kendinize bir ağırlık çökebilir ve maddi açıdan bir kapanma sağlayabilirsiniz. Bu çok normaldir ama ayın on dokuzu çıkmış. Ayın on dokuzunda bütün bu gözlerden, ağırlıklardan kurtulacaksınız. Allah nasip kısmet ederse. Baş harfi M olan bir insan. Ondan güzel bir haberiniz var, temiz bir haberiniz var öncelikle. Ee, ben saat görebiliyorum burada, saat vermek istiyorum sizlere. İlkindi zamanda, yani saat beş buçuktan sonra güzel bir haber alabilirsiniz. Eylül'ün onunda diyebilirim. Soru işareti yapmışsınız, soru işareti yaptığınız hangi konu var ise temize kavuşacak ve ferah kavuşacak öncelikle. E, kafanızda çok fazla kaygılar var. Geçmiş ve gelecekle alakalı çok fazla soru işaretleriniz çıkmış. Soru işaretlerinizi aydınlatacaksınız, temize kavuşacaksınız ve ferah günler sizleri bekliyor. Evet, insanlar nasıl sizlere e, taşla gelirse sizler ekmekle gidin lütfen. Çünkü onların kendi ayıbıdır, kendi yaptıklarıdır. E, hiçbir şekilde onların seviyesine inmeyiniz. Sizleri çekemeyen, e, hasedinden çatlayan insanlar evet var. Ben burada görebiliyorum. Yılan gibi olmuşlar. Ama e, bir yandan da iyi gibi görünmeye de çalışıyorlar açıkçası. Kanmayın insanların iyi gibi göründüğüne, e, güven olmaz artık hiç kimseye. Onu da söylemek isterim. Çünkü üzerinize kem göz değiriyorlar. Nasip ve kısmetinize kem göz değirmişler ve bir kapalılık sürecine girmişsiniz maalesef ki. Maddi ve manevi olarak baktığımda e, maddiyatla alakalı daha fazla bir sıkıntınız çıkmış. Anahtarla alakalı bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama dediğim gibi bu üzerinizde kapalılık, nasip kısmet kapalılığı olduğu için bir müddet daha böyle askıya almışsınız ve e, ertelemeye çalışıyorsunuz. Evet, olacak. Hiçbir şekilde sıkıntı ve bunalma yapmayınız kendi kendinize. Sadece ve sadece o insanları takmayarak e, motivasyonunuzu düşürmeyiniz lütfen. Evet, devam ettiğimde bir adak adayan arkadaşlarım var burada. Temiz adağınız var. Öncelikle ferahlı bir adak görebiliyorum. Çok fazla istediğiniz bir konuyla alakalı hacetiniz gerçekleştirecektir. Ee, şöyle baktığımda hacet kapılarınız sonuna kadar açık bir şekilde tüm dilek ve istek niyetleriniz gerçekleşecek. Ee, tabii ki de ben bütün fallarımda söylerim. Her şeyi öncelikle Allah bilir. Yani gaybı Allah bilir. Bizler burada vesileyiz diye her zaman söylüyorum. Ama ben dileklerinizin de kabul olduğunu görebilmekteyim. Tabii ki biraz da olumlama yapıyorum.
Ruh eşini gör, görüyorum burada arkadaşlar. Ruh eşleriniz var. Ee, evet, eril ve dişil arkadaşlarım, ruh eşlerinizi görebiliyorum. Ee, ruh eşi nedir? Siz düşünürsünüz ama karşı taraf söyler. Aynı duyguları barındırırsınız birbirinizde. Sadece ve sadece aranızda olan tek fark cinsiyet farkıdır. Ee, evet, ruh ikizisiniz. Yansıtmalar çıktı burada. Sonumuz var mı derseniz, evet, hayatınızda olan bir insan, sizler kumral, karşı taraf buğday ya da esmer olan bir insan, sizden üç dört parmak uzun boylu olan bir kişi, e, saçları sakalından biraz böyle seyrek, yani sakalları saçlarından daha fazla yoğun olarak görebiliyorum. Evet, olacak bir devlet dairesiyle güzel bir şekilde sonuçlanacak ilişkiniz. Şöyle göstereyim, sular seller gibi olan da bir niyetiniz ve isteğiniz var arkadaşlar. Evet, güzel bir açılım yaptım arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz açılımı beğen butonuna basarak bana destek vermeyi lütfen unutmayınız. Desteklerinizi esirgemiyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Destekleriniz ve yorumlarınız tabii ki de çok güzel. Teşekkür ediyorum ayrı ayrı hepinize. Ee, sizleri daha güzel açılımlar bekliyor tabii ki. Canlı sohbetler yapacağız. Ee, ve güzel bir şekilde soru işaretlerinizi aydınlatacağım tabii ki. Baktığım fallar kesinlikle bireysel değildir. Kolektife niyet almaktayım ve e, bireysel açılımda yapıyorum tabii ki. WhatsApp ve Instagram üzerinden yapmaktayım. Bir tıkla bana ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmında ikisinin de linkini bıraktım arkadaşlar. E, WhatsApp'ı daha aktif olarak kullanmaktayım. E, hızlı bir şekilde ulaşmak isterseniz WhatsApp'tan ulaşın lütfen. Ee, Evet arkadaşlar, diyeceğim bu kadar. Sizler de abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Sizleri seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere güzel dostlarım.